Bugün benim de çok sevdiğim, çok beğendiğim ama zaten ödüllerle de kanıtlanmış bir filmi konuşacağız. Mukadderat'ı ve nihayet vizyona girdi. Kah güldüğümüz, kah ağladığımız ve pek çok sorunun da böyle tatlı tatlı yüzleştiğimiz bir film olmuş Mukadderat. Ve elbette Mukadderat'ı sevgili Aslıhan Gürbüz, Osman Sonant ve yönetmen Nadim Güç'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, pek çok festival, pek çok ödül. Bunları konuşacağız. Sizin de orada çok kilit bir rolünüz var. Annesine aslında destek olan, belki biraz erken, şimdi evlenmek isteyen bir anneden bahsediyoruz. Erken olması ama anneyi desteklemesi, filmin genel olarak bir kadın hikayesi anlatması, sosyal medyadan da takip ettiğim ve izlediğim kadarıyla sizin de bu tip meselelere çok net, açık da bir tavrınız var kadın meselesine.
Yani her oyuncunun olması gerektiği gibi ya da bu ülkedeki kadın vatandaşların olması gerektiği gibi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece kadınlara da özgü değil, arkadaşlarımız da o durumlarda tavırlarını net koyup bir şekilde o bizim haklarımızı savunuyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Reyhan'a dönecek olursak da annesinin yetiştirdiği bir kız çocuğu olarak o yetiştiği küçücük yerden çıkıp o küçücük yerdeki insanların deyimiyle yırtmış ama o toplumun kalıplarından hala kurtulamamış ve o toplumun kalıplarına baş kaldıran bir karakter diyebiliriz ez cümle.
Tüm bu hikayenin içerisinde Cidelilerin olması, böyle bir kadın hikayesi olması, sizin sinema yolculuğunuzda farklı bir yere oturan bir filmmiş gibi duruyor yani izlediğimizde. Çünkü çok özel bir film, bu kadar destek alması. Bir de bazen böyle gülüyoruz, bazen ağlıyoruz. Böyle özel bir filmde rol almak, hani siz kendi sinema kariyerinizde nereye koyuyorsunuz?
Benim için çok özel bir yerde. Yani bana ilk teklif geldiğinde öncelikle senaryoyu çok beğendim. Özellikle o yaşta bir kadının hikayesinin anlatılıyor olması beni çok cezbetti. Daha sonra Nur abla.
Evet.
Nur Sürer gerçeği var yani. Ve bu film ben ilk böyle okuduğumda gerçekten bağımsız festival, hani bağımsız festival, sanat filmi, o klişesi ya da bu böyle bir kalıbı var ya. Film hem senaryosu gereği belli kalıplara böyle bir baş kaldırıyor. Bu durumuyla da baş kaldırdı bence.
Evet.
Aldığı ödüllerle baktığımızda. Yani biz hep böyle gene Anadolu'ya dışarıdan gelen bir erkek ve işte insanın o karanlık duyguları kasvetli o havalarda anlatıldığı filmleri aslında izliyoruz ya bir şekilde festivallerde.
Evet.
Hep bir böyle hep bir kötücül taraf vardır ya.
Hı hı.
Bizde o yani kötü kötü bir şekilde iyiye evriliyor. Burada da o kalıba baş kaldırıyor ve filmin sonunda göreceklerdir. Tüm emekçi kadınlara ithaf edilen, bilmiyorum daha evvel var mıdır böyle örnekleri ama filmin sonunda bu yazıyor ve oranın Erdin'in annesi de olmak üzere oradaki emekçi kadınların fotoğraflarıyla bitiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla benim meslek hayatımda Nadim'le hem Erdi'yle hem de Nur Sürer'le çalıştığım için Osman'la biz zaten daha önce çalışmıştık. Bu da zordu mesela tercih ederken. Biz cinsel gerilimi yüksek iki partneri oynamaktan bir anda abi kardeşi oynayacaktık.
Hı hı.
Dolayısıyla benim için çok özel bir yerde bu iş. Olacak da yani.
O bölgede olmak, o insanlarla birlikte çalışmak. Hani bazen böyle bir film gelir ve başka bir yer olur ama bu şehre bir film gelir.
Şehre bir film gelir
Bu hani normalde film izlemek için, yani gösterilmek için giden filmler için bunu söylüyoruz ama hele bir de film çekiliyorsa o kasabada, o bölgede bambaşka bir yer. Yani o filmden önce ya da o filmden sonra insanların hayatında değiştiğini düşünüyorum.
diye bir şey var.
Böyle ya ben kendi fikrim bu.
Kesinlikle.
Öyle bir şey, o film orada bir iz bıraktı diye düşünüyorum. Ne dersin?
Bence bırakmıştır çünkü o zaman bizim ne Avrupa Kupası mı vardı? Biz setten çıkıp onlarla birlikte maç izleyip maçı aldığımızda kaşıklarla, onların bir yöresel kaşıklarla
Evet evet.
Hı hı.
oynaması var. Kaşıklarla oynuyorduk ya da minibüse biniyorduk onlarla birlikte. Onların işte pazar dönüşüne tekabül eden zamanlarda.
Biz böyle dolmuşa binip geziyorduk falan bütün ekip.
<laughs>
Ya bir de yani Cide halkı şöyle yani
Çok güzel.
Çok heveslilerdi.
vardır yani böyle tabii ki Anadolu'da bir sürü kasaba vardır ama onların üzerine anlattığımız için söylüyorum. Gerçekten bu filmi hiçbir sinemaya koymasak, DVD'lere bassak, onlara hediye etsek dünyanın en mutlu insanı olurlar. Herkese de Cide'miz Cide'miz diye gezdirirler. Gerçekten gösterirler.
Evet.
Her gün defalarca izlerler. O yüzden onların hayatına ya bu kadarı fazla bile, küçücük bir şey yapsanız bile onlar aslında çok mutlular.
Evet.
Çünkü çok çok özel insanlar
Gerçekten çok mutlular.
Bir de hepsi
Evet.
gerçekten.
geliyordu. Hepsi geliyordu böyle. Osman Bey biz de kumpanyaya yazıldık. Biz de kumpanyaya yazıldık.
Evet.
Hani, çünkü arka planda gözükecekler, bir şey olacak falan ve çok mutlulardı, çok heyecanlılardı yani.
Evet, gelip oynadılar da bayağı. Evet. Evet, evet.
Ya çok güler yüzlüler, yaşadıkları yer doğayla çok iç içe ve yani özellikle adım başına 4 köpeğin düştüğü ve yani o gerçekten o sahil kasabasının sokak hayvanlarına baktığı, herkesin çok güler yüzlü olduğu ve herkesin Cide'mizi nasıl buldunuz dediği çok fazla bence misafirperver.
Evet.
Türkiye'nin birçok yerinde
Evet, evet, evet.
Biraz ütopik bir yer
Evet.
bulundum ben ama
gerçekten.
Evet.
Cide'nin gerçekten burada hakkını verelim. Bambaşka, insanları bambaşka.
Aslan Hanım, oyun da var. Oyun heyecanı da var. Ben küçücük oraya da bir parantez açmak istiyorum. Şimdi hani bu film çok güzel. Sizin hayatınızda da evet bir yeri Nur Sürer'le oynamak zaten dediğiniz gibi sizin için önemli. Ama birazcık oyundan bahsetseniz.
Yani evet oyun var. O yüzden ben festivallerde pek bulunamadım arkadaşlarımla. Bu benim ikinci izlemem oldu.
Evet. Hı hı.
Melih Cevdet Anday'ın müfettişlerini oynuyoruz. Engin Hepileri yönetiminde. Erkan Kolçak Köstendil, Burak Altay, Kadir Çermik'le birlikte oynuyorum. 13 senedir yapmadığım bir şeydi tiyatro.
Evet.
Tekrardan 13 sene sonra bu ekiple geri döndüm. Biraz yoruluyorum çünkü ben fasılasız bir iş bitiyor öbürüne başlıyorum ya da oyunlarım oluyor ama güzel yorgunluklar bunlar. Oraya da bekleriz efendim.
Evet, mutlaka çok isterim. Onu ayrıca zaten bir gün yine oturur konuşuruz. Onu da programda yer vermeyi çok isterim. Yani, sinema, tiyatro neticede o kadar hani besleyici ve herhalde birbirini çok besleyen şeylerdir. Hani sinema filminden kalkıp tiyatroya geçmek yani bir oyuncu için Çok güzel.
Yorucu ama.
Yorucu ama hani şeyleri, biçimleri farklı, tavır farklı.
Yorucu ama evet. Evet.
Orada başka bir şey öğreniyorsun, burada başka bir... Bizim galiba öğrenmenin sonu olmayan tek meslek bizimkisi. Ben bu yüzden kendi mesleğimi çok seviyorum. Her projede bir şey öğrenebilme gibi bir imkanınız var. Bu kısım beni çok besliyor.
Evet. Bir de sanki böyle tiyatro ile sinema aynı şey mi? Yani oyunculuk aynı şeymiş gibi ama dinamikleri farklı. Hele dizi daha da farklı. Hani böyle beynin farklı tarafları devreye giriyor mu? Ya sağ el kullanmak ya da sol el kullanmak gibi de olabilir zaman zaman diye de düşünüyorum. Yani oradan oraya geçmek aslında o kadar da kolay değil.
Değil, yani benim oynadığım oyun üzerinden konuşursak orada daha fazla bir beden kullanımı, daha absürte yakın, uyumsuz dediğimiz ve daha büyük oyunculukların istendiği bir alandı.
Evet.
Sinemada öyle değil, daha gerçekçi, daha içe dönük, daha minimal oynadığımız için o biraz evet zorluyor ama hani burası da bunu istiyor deyip orayı vermek de, oraya da uyumlu olabildiğini görmek de hani oyuncu bireyi için iyi bir duygu diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Bazen hani çok rol biçilir ya insana. Sadece komedi ya da sadece dram gibi ama sizde öyle bir şey yok. Yani çok...
İnat ediyorum çünkü ben inatçı bir karakterim.
Evet. <laughs>
<laughs> Bekliyorum. 3 sene falan ara veriyorum. Ayağı sıkmak gibi bir şey aslında ama bekliyorum.
Evet. Evet. O aslında bir risk tabii bir taraftan ama hani içinizden öyle geliyordur benim.
Evet, öyle gelince öyle oluyor.
<laughs> Ama başarı da öyle geliyor neticede bir taraftan da.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Osman Bey, sizin de çok farklı rollere yani tip olarak da çok değişiyorsunuz. Zaten oyunculuk olarak da çok iyi altından kalkıyorsunuz. Siz biz belki, yani şöyle düşünüyorum. Her rolde görebiliriz. Yani bunun ucu bucağı sınırı yok sanki sizde.
Evet, bazen düşünüyorum tek bir rolle böyle ünlenip sadece o rolle mi bütün kariyerimi bitirseydim?
<laughs> Daha mı kolay olur?
<clears throat> Daha kolay bir kariyer olurdu benim için. Çünkü Aslan'ın demin söylediği gibi o da bir risk oluyor.
Evet. Evet.
Sürekli yüzünü değiştirmek, sürekli tavrını, karakterini, türünü, janrını değiştirmek.
Evet. Evet.
Onun da biraz acısını çekmiyor değilim ama böyle mutluyum galiba.
Evet. Evet. Orada da zaten hani farklarınızdan biri de o zaten. Yani neticede hani o yolda ilerlemek de riskli bir taraftan da. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Daha nice böyle güzel filmlerde, güzel projelerde
Umarız, umarız.
İnşallah.
görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.